Artuklu dönemi mimari örneklerinden dilimli kubbesi ve minaresiyle Mardin'in sembolü olan Mardin Ulu Cami, kayıtlara göre iki minareli inşa edilmiştir. Caminin bugün mevcut olan tek minaresinin kare kaidesindeki yazıt, yapım tarihini bin yüz yetmiş altı olarak vermektedir. Yeni ve eklektik bir üslupla yapılmıştır. Bazı Süryani yazarlar kiliseden çevrildiğini söylerler. Yapı kiliseden çevrilmemiş olsa bile yerinde eski bir kilisenin bulunması muhtemeldir. Yapının malzemesi düzgün kesme taştır. Ulu Cami'nin kubbesi dıştan yivleme tekniğiyle yapılmıştır. İlk olarak bu binada kullanılmış ve sonraları Mardin'de gelenek halini almıştır. Bazı geç dönem Artuklu yapılarında karakteristiktir. Caminin dikdörtgen avlusu kuzeyinde kalır. Avlunun güneyinde mihrap duvarına paralel, beşik tonozlu üç neften oluşan, mihrap duvarına yakın iki nefin kubbe ile kesildiği enine gelişmiş mihrap önü kubbeli bir şema görülür. Bu şema aynı zamanda çevredeki birçok yapı tarafından taklit edilmiş bir modeldir.